Şimdi Demokrat Parti adına İstanbul Milletvekili Sayın Cemal Enginyurt. Buyurun Sayın Enginyurt.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa diyerek dün akşam Türkiye'nin ilinde, ilçesinde, beldesinde, köyünde sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyetini kutlayan yüce Türk milletine selam olsun. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. 12. Kalkınma Planı. Aslında bu kadar zahmete gerek yoktu. 12. Kalkınma Planı zaten AKP iktidarında artarak devam ediyor, büyüyerek güçleniyor. Konuşmacının biri Türkiye çok iyi olacaktı ama gezi eylemlerin sebebiyle dedi, birçok olay engelledi. Gezi 24 Mayıs 2013'te oldu. 2013'te AK Parti bütçe getirdi meclise ve dedi ki 2013 yılındaki kalkınma planı ve bütçeyle 2 trilyon gayri safi milli hasıla 25 bin dolar milli gelir dediniz. Şimdi yine geldiniz, diyorsunuz ki 12. kalkınma planıyla milli gelir yıl sonunda 12 bin dolar olacak, 2026'da da 17.750 dolar olacak. Yani 10 yıl önce söylediğinizin tam aksi gerçekleşmiş. 10 yıl sonra geldiniz yeni hayaller, yeni umutlarla, bir de üstüne üstlük muhalefeti suçlayarak, bedelini de muhalefete ödeterek beceremediğinizin hesabını muhalefetten çıkarmaya çalışıyorsunuz. 12. Kalkınma Planı işliyor dedim. Çünkü emekliye 7500 lira vererek zaten tasarruf yapıyorsunuz. Çek yasasından 20 bin insan hapse girdi. Sahip çıkmıyorsunuz. Ekonomik sebeple battılar. Siz zaten kalkınmayı sağlıyorsunuz. Bütün devlet kurumlarında ve belediyelerde bütün makam araçlarının en lüksünü alıyorsunuz. Ben hatta bir televizyon programında da söyledim, TOGG alın. Makam araçlarınızı TOGG yapın dedim. Ama sizinkiler ısrarla son model araçlar alıyor. Milyarlarca lira paramız gidiyor. Bunun adına kalkınma planı diyorsunuz. Emeklilikte yaşa takılanları 3600-5000 gün üzerinden emekli edecekken 5950 güne çıkarttınız. Kalkınma planı gerçekleşmiş oldu. Staj ve çıraklık mağdurlarına söz verdiniz. Sözler yerine gelmedi. Bir günden 17 yıl kaybetti. Kalkınma planınız gerçekleşmiş oldu.
Kiralar en ücra yerde 10 bin lira. Siz kalkınma planıyla milleti kalkındıracağınızı söylüyorsunuz. Ben eminim ki şu sıralardakilerin hepsi benim gibi dertli. Hepsi sıkıntılı. Çocuk evlendirseniz evlendiremiyorsunuz. Ev kiralamaya kalksanız kiralayamıyorsunuz. Bizim oturacağımız evler 35 bin liradan aşağı değil. Bunun hesabını yapıyorsunuz ama bu dillendirildiğinde de çok ağır sözlerle muhalefete hakaret ediyorsunuz. Gezi olayları ekonominin bozulmasının sebebi. Cevdet Yılmaz burada olsaydı sorardık. Yahu Bernanke diye bir adam 2013 yılının 26 Mayıs'ında ülkenin, dünyanın batışına sebep olmuş. Siz bahaneyi Bernanke'ye bulmuyorsunuz. Dolar 1.80'dan 2.33'e çıkmış. Hesabını Bernanke'den sormuyoruz. Dönüyoruz gençlere, çocuklara, berat etmiş insanlara yükleniyor ve her işin altında zillet, illet, milletin seçtiği insanlara ve milletin değer verdiği partilere hakaret etmeye devam ediyoruz. 85 milyonuz. Ülkenin Cumhurbaşkanı 85 milyonun Cumhurbaşkanı olması lazım. Ben Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İsveç'te fotoğrafı yakıldığında tepki gösterdim. Kur'an yakıldığında tepki gösterdim. Ağır hakaretler edildiğinde tepki gösterdim. Ama Cumhurbaşkanı bize zillet demeye devam ediyor. İsveç'in NATO üyeliğini buraya getirecek ve bizler de oylayacağız, öyle mi? Kalkınma böyle mi olacak? Kalkındığımız falan yok. Ülkeyi batırdınız. Söylenecek tek söz, vallahi de yönetemiyorsunuz, billahi de yönetemiyorsunuz. Bir an önce istifa edin gidin. Teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ediyorum Sayın Enginyurt.